İyi akşamlar efendim. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Gündem biraz hızlı akıyor. Yetişmekte zorlanıyoruz. Yetişemediğimiz yerde bırakıyoruz, serbest bırakıyoruz, akıtıyoruz. Şimdi öncelikle değineceğimiz, bu akşam bahsedeceğimiz konulardan ilki Can Azerbaycan. Azerbaycan. Evet. Azeri denilmesinden haz etmiyorlar. Biz Türk'üz diyorlar. Çok da haklılar. Türk kardeşlerimiz 30 yıllık sabrın ve acının sonunda inşallah başarıya ulaşacaklar. Şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerine sağlık diliyorum. Kardeşlerimiz en sonunda başaracaklar diye umuyorum. Ancak dikkat edilmesi gereken bir iki husus var. Altını çizmeden geçmeyeceğim. Birinci konu, tabii Azerbaycanlı kardeşlerimiz yerden göğe kadar haklılar. Ermenistan topraklarını işgal etti. Binlerce, yüz binlerce insanını öldürdü, katletti, kesti, doğradı. Bu haklı mücadele Azerbaycanlı kardeşlerimiz için başarılı olur umarım. Tabii bunu isterken gönlümüzden geçenler bunlar, dünyaya dikkat etmek lazım. Şimdi bizim tabii AK Parti'nin Türkiye'deki savrulmalarını görüyoruz. Bu umarım diğer taraflara da sirayet etmez. Şimdi tahmin ediyorum bizimkilerin aklında şöyle bir şey var. Karabağ'ı geri alıp alttan bu Azerbaycan ile Türkiye arasında kalan kuşaktan bir yol açmak Türkiye'ye. Beyinlerinin arkasında bu var. Bu ne kadar mümkün tabii onu bilemiyoruz. Ben ama böyle bir heyecanlarının olduğunu tahmin ediyorum. Tabii heyecanlandırıcı bir şey ama biraz zor gözüküyor. Tedirgin olduğum konu ise Rusya'nın aklında başka bir şey var. Rusya şimdi İran'a ulaşmak için Hazar Denizi'ni kullanıyor. Ermenistan'a ulaşmak için Gürcistan'ın hava sahasını kapatmasından dolayı İran üzerinden çok uzun bir yol kat ederek geliyor. Eğer biraz iş uzarsa, tadında kalmazsa Rusya sert bir müdahalede bulunabilir. Azerbaycan topraklarının uç kısmından bir alan yarıp Gürcistan'dan da bir bölüm alıp Ermenistan'a yol açabilir. Oradan bir hat açabilir ve bu açacağı hat Türkiye'nin Azerbaycan ile arasındaki demiryolu dahil iletişim, ulaşım, petrol ve gaz boru hatlarının olduğu yerden geçiyor. Yani hani önümüzde bu yıl Rusya ile doğalgaz anlaşmalarımız iptal olacak. 200 dolar, 190 dolar ödemeyeceğiz, ucuzlatacağız fikri çöp olabilir. Rusya buradaki hattı kapatabilir. Ben aklında böyle bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Ermenistan'ın daha önceki Tovuz saldırısının da buraya işaret ettiğini tahmin etmiştim o zaman, yazmıştım. Eğer tadı kaçırılırsa, Rusya kendini haklı hissederse burada sert bir hamle gelebilir, herkes de şaşırır. Şaşırmayın diye bu uyarıyı yapmak zorundayım. Tekrar Azerbaycanlı kardeşlerimize başarılar diliyorum. Gelelim iç politika, siyaset ve ekonomiye. Bildiğiniz gibi 2 gün önce YEP Yeni Ekonomik Politikası. Çok da söyleyemiyorum ya. Bu 2-3 sene önce yeniydi. Hala niye yeni onu anlayamadım ben. Sürekli yeni kalıyor. Eskimesi lazım. Tabii bunu içi boş olduğu için söylüyorum daha çok. Hiçbir şey yok. Bizi ilgilendiren hiçbir şey yok. Halkın yararına hiçbir şey yok. İçi boş hayal bilgilerle dolu. Neymiş efendim? 2020'de dolar kuru 6.90'larda kapatacakmış ki daha YEP açıklanırken olmayacağını gösterdiler. Yani mümkün değil. Önümüzdeki hafta dolar 10 lira olmazsa büyük başarı. Çünkü birazdan anlatacağım. 20 Ekim'e kadar sıkıntılı bir dönem bizi bekliyor. 2021 yılındaki hedefledikleri dolar kuru 7.50-7.60 hiç mümkün değil. Şimdi 250 milyar liranın üzerinde para basmışsın. %20'nin altında enflasyon mümkün değil. Bu yılki bütçeyi oluştururken en az bir 300-400 milyar daha lazım. Para basılacak. Yani 2021 enflasyonu %30'un 40'ın altında mümkün değil. O da görünüyor. Çocuğa sorsan söyler bunu. Ama yani %4-5 hedeflemişler. Tamam olsun, tutmayan hedeflerimiz var zaten yıllardır. Ekonomiyle ilgili bölüm yani çok söylenecek bir şey yok. Bizi daha sıkıntılı günler bekliyor. Beklemeye de devam edeceğiz. Şimdi önümüzdeki hafta dolarla ilgili, TL ile ilgili sıkıntımı söyleyeyim. Seçimlerden önce Amerikan borsalarında bir dip bekliyorum. Yani 20 Ekim'den önce, belki yani 25 Ekim'leri bulur mu bilemiyorum. Borsaların dip yapmasını düşünüyorum, yapacağını düşünüyorum. Ve bu dip yapma esnasında paranın dolara kayacağını, dolar endeksinin bir tık yükseleceğini, Ve bu arada da Türkiye operasyonunun, yani Türkiye'deki sıkıntılı dönemin de araya sıkıştırılarak bir devalüasyon beklentim var. Yani böyle bir şey olacağını tahmin ediyorum. Bu da son önümüzdeki 20 gün içerisinde olacağını tahmin ediyorum. Yani dolar 10 lira, 12 lira, 13 lira bilemiyorum tabii tam yani rakamları. Çünkü Merkez Bankası'nın kasası boş. Bütün para harcandı. İşte yani 3 ay içerisinde 25-30 milyar dolarlık ödememiz var dolar, euro üzerinden. Nasıl aşılacak? Doğrusu ben göremiyorum ama birileri görüyor galiba. Onların da göremediğini göreceğiz bir hafta 10 gün içinde. Öyle tahmin ediyorum. Ve dolar önümüzdeki 10 yıl içerisinde son kez yükselecektir. Tabii TL karşısında değil, dünya paraları karşısında. Ondan sonra doları da bekleyen sıkıntılı bir dönem var. Çünkü seçimden sonra Amerika 7 trilyon dolar bastı. Bunu geriye geçen yılda basılmıştı. Geriye çekme politikası başlayacaktır çünkü şişme yapacaktır. Ciddi bir enflasyon yapacaktır parayı bassalar bile. Çünkü boşta bir para olacak. Bunu geri almak için kısa sürede faizleri artırmaya başlayacaklar. Belki de 2021'in hemen Şubat, Mart'ında başlayabilirler. Bu da doların işte TL'nin düşmesine sebep olacak ama dolar endeksinin tutunmasını zorlaştıracak bir konu. Bugünlük kısa tutuyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar efendim.